Selamünaleyküm. Ankara Kulisi T V'den hayırlı akşamlar diliyorum. Yarın yani üç Kasım, üç, üç Aralık Cumartesi günü Cumhurbaşkanı Erdoğan Şanlıurfa'da olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki gün önce Kılıçdaroğlu'na verdiği bir cevap vardı. Vizyon nedir? Şanlıurfa'da vizyon ne olacak göreceksiniz meyanında bir cevap vermişti. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı, ilçe belediye başkanlıkları ve Şanlıurfa'nın tüm AKParti teşkilatları hummalı bir çalışmanın içerisinde. Olağanüstü bir hazırlık, çalışma ve Cumhurbaşkanlığını karşılama çabası içerisindeler. Şüphesiz yarın Cumhurbaşkanımızın Şanlıurfa'dan <coughs> Türkiye'ye ve dünyaya vereceği mesajlar çok önemli. Umuyoruz ki Şanlıurfa'nın meydanı hınca hınç on binler, yüz binlerce insanla dolmasını umuyoruz. Sanırım mahşeri bir kalabalık toplanacak hazırlıklardan bu zaten kendini ele veriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vereceği mesajların çok önemli olduğunu söyledik. Bu vesileyle özellikle Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na, Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'e ve ilçe belediye başkanlarına, teşkilatlara gayret gösteren bütün e, emek verenlere şimdiden teşekkür ediyoruz. İnşallah gayretlerinin karşılığını alırlar. Tabii e, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı bu gelişimde yakinen biraz daha farklı bir bakış açısıyla baktım. E, da gözlemledim. Baktım derken gözlemledim. Bazı konuları takip ettik. Allah'ın izniyle yakın bir süreçte Şanlıurfa Türkiye Yüzyılı kavramına uygun ve yakışır bir şekilde vizyon bir kent olma iddiasını bütün Türkiye'ye ve dünyaya e, gösterme şansını yakalayacak, gayretini gösterecek diye e, temennide bulunalım. Evet, gözlemlerimizi yarın miting alanından ve mitingden sonra Cumhurbaşkanı'nın farklı programları olacak. Yaklaşık saat on üçte meydanda bekleniyor. Ee, gece yarısına kadar programları sürecek. Saat yirmi iki gibi sanırım Şanlıurfa'dan ayrılacak. Yaklaşık dokuz, sekiz dokuz saat dolu dolu geçirecek. Ee, bu süreci beraber izleyeceğiz. Gözlemlerimizi yarın akşam sizinle paylaşma e, şansını bulacağız inşallah.
Tabii şehrin dört bir köşesi bayraklarla donatılmış bir şekilde biraz da trafiğin sıkıntısı olacak ama neticede bir dünya lideri geliyor. Bu da küçümsenecek bir şey değil. Evet, biraz toplumsal konulara değinelim istiyorum. Toplumsal mevzu, mevzular, konular. Aylar öncesinden söylediğimiz emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili verdiğimiz bilgiler bir bir hayata geçiyor. İnşallah bu ay, yani Aralık ayı hemen akabinde sözleşmelilerle ilgili e, taslak e, gündemde ve en e, sıkıntılı gibi gözüken, daha doğrusu kafalarda soru işaretli bırakan taşeron yasası gündeme gelecek. Taşeronlarla ilgili tekrar söylüyorum. Hiçbir taşeron dışarıda kalmamacasına e, kadro tahsis edileceğine dair düşüncelerimi, bilgilerimi tekrar ediyorum. H B S C'ler, karayolcular, yemekhaneciler vesaire kitlerde çalışan kardeşlerimiz cümlesi bu o taleplerine karşılık bulacak taslakla kadrolarına kavuşacaklar inşallah. Tabii mevsimlik işçilere dair e, açıklamalar da oldu. Onu da herkes biliyor. O konuda da endişemiz kalmadı. Bir düzenleme olacağına dair e, bir hazırlık var. Özlük haklarında düzenleme ama yine aynı e, çatı altında çalışan zabıta, itfaiyeci ve bazı mühendis, mühendisler, bazı mühendisleri, bazı kelimelerini çıkartalım. Çünkü her kelimenin altından bir anlam çıkartıyor kardeşlerimiz. Mühendisler, mimarlar vesaire kardeşlerimiz de altı yüz elli yediye tabi kılınacak şekilde bir düzenlemeyle karşılaşacaklar. Zabıtalardan bana yansıyan bazı serzenişler oldu. Her ne kadar o serzenişler beni üzse de ya da ruhumu daraltsa da ben yine sonuna kadar bu hakkın, hukukun takipçisi olacağım. Bunu her kimsenin şüphesi olmasın. Benim kimseden bir beklentim yoktur. Sadece bir duadır talebimiz. Hayırlara vesile olduysak bir dua bile bize karşılık olarak yeter de artar bile. Üstümüze düşeni bu şekilde yapmaya çalışıyoruz. Daha çok birçok toplumsal konu var uğraşacağımız, birçok mesele var gayretini göstereceğimiz. İnşallah onlarla ilgili de düşüncelerimizi önümüzdeki programlarda, yayınlarda söylemeye devam edeceğiz. Ee, bu akşam Şanlıurfa çok kalabalık, çok aa, olağanüstü bir trafik var. İnsan trafiği, siyasetçi trafiği vesaire. Dün akşam yayın Vesileyle aslında programın başında özür dileyecektim. Fakat yoğun trafikten dolayı, gelen gidenlerden dolayı bir türlü o ortamı bulamadık. E, hakkınızı helal edin. Ama bugün dediğim gibi e, yayını yine kısa kesmek zorundayız. Çünkü misafirler var, gelen gidenler var. Uğraşmamız, görüşmemiz gereken insanlar var. Ee, yarın akşam umarım hem Cumhurbaşkanımızın Urfa'ya gelişiyle ilgili gözlemlerimizi anlatacağız. Hem de toplumsal meselelere dair düşüncelerimizi ve bilgilerimizi daha e, detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Ankara Kulisi T V'ye abone olmayı unutmamanızı istirham ediyorum. Ee, ve arkadaşlara da tavsiye ederseniz seviniyorum. Cümleten hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun.